Arkadaşlar bu hafta neredeyiz biliyor musunuz?
Türkiye Uzay Kampı.
Evet, Can'ın da söylediği gibi Türkiye Uzay Kampı'ndayız. Can dedi ki bana, baba dedi uzayla ilgili her şeyi çok merak ediyorum dedi. Ben de dedim ki atlayalım hemen İzmir'e gidelim dedim. Orada Türkiye Uzay Kampı var dedim. Can merak ediyor musun?
Evet.
Atladık geldik buraya. En çok neyi merak ediyorsun?
Uzay simülatörünü.
Can en çok uzay simülatörünü merak ediyormuş. O zaman ekranları başındaki arkadaşlarımızı da seni de bekletmeyelim. Ne yapalım?
İçeri girelim.
O zaman götür beni. Biz Can'la hemen uzay simülatörüne gidiyoruz. Arkadaşlar içeri girdik, hemen buranın yetkilisi Emre Bey bizi karşıladı ve Başak Hocam'la birlikte. Şimdi Can kuruldu hemen simülatöre, hemen her şeyi yapmak istiyor tabii doğal olarak çok heyecanlandığı için. Hocam biz her şeyi sırasıyla gidelim. Sizler buranın en yetkili ağzısınız. Sizlerden bir dinleyelim. Önce bir sizi tanıyalım isterseniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Emre Aday ben. Uzay Kampı Türkiye'de yurt içi pazarlama ve halkla ilişkiler müdürü olarak görev yapıyorum.
Harika. Siz?
Ben Başak, 4 senedir burada eğitimciyim. Çocuklara eğitim veriyorum.
Çok teşekkürler. O zaman sizden dinleyebiliriz Emre Hocam.
Can'ın şu anda denemek üzere olduğu simülatör, insanlı manevra ünitesi simülatörü. Astronotlar uzay mekiğinden dışarıya çıkıp kısa mesafelerde bir yerden başka bir yere gitmek için bu araca benzeyen bir simülatör, bir araç kullanmışlar. Neden? Çünkü uzayda hava olmadığı için astronotlar uzayda bir yerden başka bir yere hareket etmeleri için gerekli itici kuvvete bu araçla ulaşıyorlar. Ellerini böyle yaptıklarında ileri gitmeleri mümkün değil. Suda yüzdüğümüz gibi uzayda böyle hareket ederek gidemiyoruz. Çünkü uzayda hava yok. Bu araç bize insanlı manevra ünitesini anlatır. İnsanlı manevra ünitesinde astronotların kullandıkları araçta 44 tane azot gazı iticisi monte edilmiş simülatörün muhtelif yerlerine. Buradaki kontrol çubuklarını astronotlar da kendi kullandıkları araçlarda ileri geri sağa sola hareket ettirerek muhtelif yerlerden azot gazı iticilerini püskürtüyorlar ve uzay mekiği bir yerden başka bir yere gidiyor. Burada hemen şu konuyu da görüyoruz. Newton'un hareket yasalarından bir tanesi her etkiye karşı eşit ve ters yönde bir kuvvet vardır. Dolayısıyla astronot uzay aracını ileri doğru yönlendirmek için kontrol çubuğuyla komut verdiğinde tam tersi istikametindeki bölgelerden gaz püskürtülüyor ve uzay aracı ileri doğru gidiyor.
Aynı şekilde sağa sola dönme, yalpalama, ileri geri hareketleri bu araçla görebiliriz. Gerçek uzay mekiği görevlerinde görev yapan astronotlar bir de yukarı aşağıda hareket etmeye ihtiyaç duyuyorlar. Biz burada simülatörü güvenli bir şekilde kullanabilmek için bu hareketi elimine ettik. Sadece bu 5 hareketi ileri geri, sağa sola dönme, yalpalama, ileri geri yalpalama gibi hareketleri göreceğiz. İçinde bulunduğumuz, üzerine bastığımız zemin epoksi zemin sürtünmesi mümkün olduğu kadar azaltılmış. Simülatör çalışırken yere bir miktar hava üfleyerek hareket edecek. Yerin üzerine kayarak hareket ediyor olacaksın. Bakalım eğlenecek misin?
Can nasıl, keyifli miydi? Anlat bakalım, neler hissettin?
Çok güzeldi. Uçuyor gibi hissettim.
Demek ki neymiş? Uzayda çalışmak zormuş, değil mi? Hocam ikinci simülatöre geldik şimdi.
Evet.
Can bugün simülatör simülatör gezecek herhalde, öyle görünüyor.
Evet. Sıra dışı bir gün olacak.
Bu nedir?
Bu 5 derece hareket serbestliği simülatörü. Biraz önce gördüğümüz simülatöre ulaşılmadan önce astronotlar bu araçla uzaya gitmeden önce eğitim almışlar. Burada sürtünmesiz ortamda hareket etmenin nasıl bir duygu olduğunu göreceğiz ve etki tepki yasasının yine nasıl çalıştığını göreceğiz. Burada bir platformumuz var. Orada Can çubuğu duvara monte etmeye çalışacak. Tıpkı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapan astronotlar nasıl tamir işlemleri yapıyorlar, yaparken ne tür zorluklarla karşılaşıyorlar. Birebir Can da onu burada bir simülasyonu yaşıyor olacak.
Artık bir görevin var, tamam mı? Sen bir uzay adamısın ve görevin var. O görevini bakalım başarıyla yapabilecek misin? Nasıldı? Neler hissettin? Neydi görevin?
Çubukları yerine takmak.
Gerçekten çok mu kuvvetli sallanıyor? Sürtünmesiz ortamda değil mi bu?
Evet, evet.
Evet.
Simülatörün çalışma prensibi o. Diğer simülatörde olduğu gibi simülatör yerin bir miktar üzerinde kayarak hareket ediyor. Yere hava üflüyor ayakları. Dolayısıyla Can hareket ederken kendisini yönlendirmek için etki tepki yasasını burada kullandı. Çubuğu takmaya çalışırken biraz geriye gittiğini hissettin. Uzaydaki ortamda böyle davranıldığı zaman astronotlar dünyadakinden farklı bir ortam. Bir cismi ittirdiğimiz zaman uzayda kendimizi de eşit ama ters yönde ittirmiş oluyoruz. Mesela bir anahtarı çevirmeye çalışıyor olsaydın anahtarı çevirirken sen de ters yöne dönmüş olacaktın. Çünkü yine orada da bir kuvvet var. Ters yöne tekrar başka bir kuvvet var.
Arkadaşlar Mars'tayız. Evet, yanlış duymadınız, Mars'tayız.
Mars yaşam koşulları bakımından dünyaya en yakın gezegen. Uzaklık olarak Venüs'ü dünyaya en yakın gezegen olarak biliyoruz ama Güneş sistemini araştırdığımızda yaşam koşulları açısından dünyaya en yakın gezegen Mars. Görüyorsunuz ne kadar dünyamıza benzediğini. Etraf her taraf kaya parçalarıyla dolu ama bundan milyonlarca yıl öncesinde yüzeyinde sıvı formda su olduğuna dair güçlü kanıtlar var. Akarsu, dere yatakları var. Bilim adamları dünyadan yola çıkarak dünyada yaşam koşullarının çok zor olduğu şartlarda dahi yaşamayı başarmış bir takım mikroskobik canlıların olduğundan yola çıkarak Mars'ta da yaşam olabileceğini düşünüyorlar. Yine
Herhangi bir astronot gitmedi değil mi şimdiye kadar?
hayır, Ay dışında bir başka gezegene henüz bir astronot gidebilmiş değil. İsterseniz buyurun, Mars'ın keşfedilmeyi bekleyen arazilerini görebildiğimiz bir bilgisayar programımız var.
Tamam.
Görelim.
Emre Hocam, şimdi neredeyiz biz?
Şu anda Can'ın test ettiği simülatör çok eksenli simülatör. Uzay kampına gelen katılımcılarımızın en çok keyif aldığı araçlardan bir tanesi. Dünya atmosferine giren bir kapsülün yaşayacağı yön kaybını anlatıyor. Burada sadece yön kaybı hissi nasıl yaşanır? Yukarı, aşağı, sağ, sol kavramı bir anda ortadan nasıl kaybolur? Bu durumda bulunan astronot kendisini nasıl hisseder? Biz burada bunu anlatıyoruz.
Uzay mekiği Discovery'nin önündeyiz şu anda. Birebir aslına uygun olarak tasarlanmış.
Evet.
İçini de gerçekten çok merak ediyoruz. Bu şeyin en önemli kısmı herhalde bu, değil mi?
Evet, kamp programlarına katılan çocukların en çok keyif aldığı etkinlik diyebilirim. Burada sanal olarak öğrencileri uzaya gönderiyoruz.
Evet.
Dünyanın yörüngesinde, uzay mekiğinin içerisinde.
İçinde bir simülatör var herhalde.
Evet, uzay mekiğinin içerisinde bir saatlik sanal uzay uçuş görevi yapıyor öğrenciler. Bir uzay mekiği nasıl fırlatılır, uzaya nasıl gider, dünyanın etrafına nasıl dolanıp tekrar nasıl geri gelir gibi aşamaları birebir çocuklara yaşatarak, uygulatarak öğretiyoruz. Pilot, komutan, uçuş uzmanı gibi gerçek uzay mekiği görevlerinde 7 tane öğrenci içerisinde, evet, gerçek uzay mekiği görevlerinde üstlenecek pilot, komutan gibi görevleri çocuklara veriyoruz.
Kaç kişi oluyor içinde? 7 öğrenci.
Bir saat eğitim veriyoruz. Sonra kendi başlarına bırakıyoruz.
Senin merak ettiğin bir şey vardı. Dünyadan fırlatıldıktan kaç saat ya da kaç gün ya da kaç hafta sonra uzaya gidiyordu bu?
Bir uzay mekiğinin fırlatılmasından sonra uzay mekiğinin uzaya gitmesi sadece 8,5 dakika alıyor.
Ne kadar kısa değil mi?
Dakika mı?
8,5 dakikada uzay mekiği uzaya erişmiş oluyor. Dünyanın yörüngesindeki görevine başlayacak yüksekliğe erişmiş oluyor. Yerden yaklaşık 300 kilometre yukarıda hareket ediyorlar. Yaptıkları çalışmalar orada oluyor.
Çok az.
Az geldi değil mi? Saatte 28.000 kilometre hızla hareket ediyor dünyanın yörüngesinde. Uzay mekiklerinde yaklaşık 2 dakika sonra katı yakıt iticileri ayrılıyor. Atlas Okyanusu'na düşüyor. Sonra turuncu rengiyle tanıdığımız dış yakıt tankı da yine fırlatılmasından yaklaşık 8 dakika sonra ayrılıyor.
Peki Atlas
Hint Okyanusu'na düşüyor.
O da Hint Okyanusu'nda.
Okyanusu o kadar mı planlanıyor?
Evet. Sonra Atlas Okyanusu'na gidip her şey, çünkü dünyaya düşmemesi lazım değil mi? Roketler okyanusa düşüyor. İki tane gemi gidiyor alıp onları tekrar dünyaya geri getiriyor. Hint Okyanusu'na düşen katı yakıt tankı çok daha yükseklerden düştüğü için atmosferde sürtünme kuvvetine dayanamıyor. Paramparça oluyor. Hatta Hint Okyanusu'na düşen parçalarda en büyük parçanın bir bozuk para büyüklüğünden daha büyük olamayacağı söylenir.
Kapsüller bittikten sonra Discovery kendi yakıtıyla mı yol alıyor?
Evet, Discovery kendi başına hareket ediyor. Yörüngede dolanıyor. Dünya atmosferine girmeden önce yine yan tarafta kapakları dikkatimizi çeker. Burnunu sağa sola, yukarı aşağı hareket etmeleri için yine iticilere ihtiyacı var. Kanatları işlevsiz, uzayda hava olmadığı için. Dünyaya gelmeden önce bütün yakıtların hepsini uzaya boşaltıyor. Tabiri caizse planör gibi tekrar dünyaya geri geliyor. O yüzden uzay mekiğini yönlendirmekle yükümlü olan pilotlar çok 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 deneyimli pilotlar arasından seçiliyor. Planör motorsuz uçak demek değil mi Can? Bir indirmeleri için sadece bir tane şansları var. Hani koşul uygun olmadığı uzay mekiğini indirmeyelim, bir tur daha atalım, ikinci defa indiririz, yok.
Böyle bir şansı yok yani.
Bir kere de inmeleri gerekiyor. O yüzden çok tecrübeli astronotlar tarafından yönlendiriliyor. Burası uzay mekiğinin orta güvertesi. Astronotların yemek yedikleri, yaşadıkları, uyudukları alan yaklaşık bu kadarlık bir alan. Hatta buraya gelen gerçek astronotlar buranın iç hacminin gerçek uzay mekiğinden daha büyük olduğunu söylediler.
Bundan bile ufakmış yani.
Evet, dış ölçülerine baktığın zaman 10'a 9 ölçüler. Yani bunun birazcık daha büyük olması gerekiyor ama iç hacme baktığın zaman daha da küçük gerçek uzay mekiği. Burada 2 haftaya kadar kalan sürelerde astronotlar kalıyorlar. Burada oturan astronotlar uzayda deney yapmakla yükümlü olan astronotlar. Genelde biyologlar, kimyagerler, tıp doktorları arasından seçilir. Böyle astronot kıyafeti giyip uzay mekiğinin dışına çıkan astronotlar değillerdir. Uzay mekiğinin içerisinde deney yaparlar. Biz de çocuklara bu ortamı gerçekçi bir şekilde yaşatabilmek için burada görevlendirdiğimiz öğrencilere bir takım deney malzemeleri burada veriyoruz. Kristal büyümesi deneyimiz var örneğin. Burada yine başka deney malzemelerimiz var. Öğrenciler bir sanal uzay mekiği uçuş görevi içerisinde yaptıkları çalışmalarda uzaydaki kargo uzmanları ne yapar? Buradaki öğrenciler bunu deneyimliyor.
Hocam yani uzay kampının en heyecanlı yerindeyiz değil mi? Discovery mekiğinin içindeyiz ve kontrol odasındayız galiba değil mi?
Evet. Evet. Evet, uçuş güvertesi burası.
Uçuş güvertesi.
Pilot ve komutanın olduğu bölüm.
Pilot, komutan.
Sanal uzay mekiği uçuş görevinde uzay mekiğini yönetmekle yükümlü olan öğrencilerin bulunduğu konum burası.
Hı hı.
Hemen yanı başımızda uzay istasyonumuz var, yer kontrolümüz var. Sanal olarak çocuklar buradaki uzay mekiği atmosferi içerisinde uzaya gidiyorlar.
Hı hı.
Dünya yörüngesine alıp tekrar geri geliyorlar. Bu işi daha keyifli hale büründüren buradaki konsollarımız, düzeneklerimiz. Sizin sağ tarafınızda, başınızın üzerinde, aynı şekilde benim yine sol tarafımda, ortada başınızın üzerinde gördüğünüz bu düğmelerin birçoğu fonksiyonel.
Evet.
Bu düğmeler hangi dönemde açılıp kapanmalı, ne işe yarar, bütün bunların hepsini bu kitapçıkta öğrencilere sunuyoruz.
Evet.
Her bir görevin okuması gereken ve yapması gereken görevler var. Çocuklar sıraları geldiği zaman süreye bağlı olarak görevlerini okuyorlar ve yapmaları gereken, basmaları gereken düğmelere burada basıyorlar.
Hı hı.
Her şey yolunda giderken biz de daha önceden çözümünü söylediğimiz problemler çıkartıyoruz. İşin en keyifli kısmı orada oluyor. Örneğin gerçek bir uçuş senaryosu akışında yine burada ekranlarda gördüğümüz sistem değişiyor. Örneğin uzaya gitmiş olduğumuzu varsayalım. Dünya yörüngesi dolanırken bir problem çıktı.
Hı hı.
Tabii ki de problemin çıkmaması herkesin tercihi ama çıkabilecek problemleri çözümünü hemen ortaya koyabilmek için herkesin ne yapması gerektiği belli. Şimdi burada bir süremiz çok önemli. Uzaya gidilen her saat, her dakika, her saniye planlı programlı şekilde yürütülüyor. Bugüne kadar uzay kampına 23 tane astronot ve kozmonot ziyaretçimiz geldi. Hatta Discovery uzay mekiği ile, gerçek uzay mekiği ile uzaya gitmiş astronotlardan bir tanesi kampımıza geldi. Çok çok etkilendi. Çocuklara böyle bir ortamda eğitim veriyor olmamızı çok takdir etti. Türkiye'de öğrencilere uluslararası bir anlayışla, uluslararası kalite standartlarında uygulamalı uzay mekiği uçuş görevi veriyor olmamız onu çok etkiledi. Temel olarak düğmelerin konumlanmaları aynı ama tabii ki gerçek uzay mekiği çok daha komplike, çok daha detaylandırmaları var.
Çok teşekkür ediyoruz. Acayip keyifliydi valla.
Biz teşekkür ederiz.
Yani bence bu şeyin kampın en heyecanlı yeri burasıydı değil mi?
Evet, bir de uzay istasyonu modülümüz var. Çok daha teknolojik donanımlı.
Oraya da bakalım o zaman.
Hemen oraya da gidelim.
Oraya da bakalım. Emre Hocam şimdi ne yapacağız? Can böyle buna hevesle oturdu. Emniyet kemerini de taktı.
Harika. Şimdi Can sıfır yerçekimi duvarı simülatörünü kullanacak. Bu simülatör yine öğrencilere uzayda çalışan astronotların ne tür bir durumda olduklarını daha iyi anlamaları için kullanıyoruz. Etki tepki yasası burada da geçerli olacak.
Yani şimdi çıktı kapsülün içerisinden.
Evet.
Uzay boşluğunda herhangi bir araştırma yapacak. O araştırmayı yaparken başına gelebilecek ne tür güçlük veya orada uzayın boşluğunda nasıl hareket etmesi gerektiğini bu simülatör sayesinde görecek.
Evet. Evet, uzay boşluğunda olmak nasıl bir duygu? Dünya ortamında, dünya koşullarında katılımcılarımızı bu simülatörle yaşatıyoruz.
Yukarıda ellerini bıraktığında havada asılı halde kalacak. Aşağı inmek için yine etki tepki yasasını kullanacağız. Kendini yukarıya doğru, daha doğrusu ellerini yukarı doğru bastıracaksın. Kendini aşağı iniyor olacaksın.
Yapabilecek misin? Anladın mı? Formülü çözdün mü? <laughs> Çözdün mü? Hocam bu hani televizyonda gördüğümüz hep böyle uzaydaki yürüyüşler şöyle falan olur ya.
Evet.
Şimdi o yürüyüşü mü gerçekleştirecek Can?
Aynen öyle. Astronotlar Ay'da nasıl yürürler? Bu simülatörle Can onu öğrenecek.
Can nasıl yürünecekmiş bakalım. Ben valla senin adına çok heyecanlıyım. Yürüyebilecek misin bakalım?
Öncelikle şu bilgi vermem gerekiyor. Ay'daki çekim kuvveti dünyadakinin 6'da biri kadar. Siyah beyaz televizyon görüntülerine gördüğümüz astronotun o yürüyüşleri aslında oradaki çekim kuvvetinin az olmasından dolayı dengelerini kaybetmemek, ay üstünde astronot kıyafeti düşmemek için 3 farklı yürüyüş tarzı geliştirilmiş. Bunlar o meşhur yan yan yürüyüşler, zıplayarak yürüyüşler, onlar hep dünya koşullarında çalışılmış olan hareketler. İşte o yürüyüş tarzları da burada gördüğümüz simülatöre benzer bir araçla yaşanmış. Şimdi simülatörü yukarı doğru kaldıracağız. Can ayak parmaklarının uçlarına gelecek. Sonra buradaki alan içerisinde zıplaya zıplaya karşıya doğru yürüyecek. Sanki ayda yürüyormuş gibi o hissi yaşatacağız.
Tamam. Ben çekiliyorum o zaman.